Çok güzel.
Bu işe.
Avrupa örneği verdiniz. Peki bu getirilen %3 barajı ile ilgili Avrupa'da böyle barajlar var mı?
Tabii ki. Avrupa'da barajlar yok zaten, yani demokrasinin merkezinde baraj olmaz zaten yani. Bizim zaten şeffaflık ve demokrasimizin büyük problemlerinden birisi bu. Bu çerçevede bir kısım eski sendikalarımız maalesef işte hükümetle anlaşarak %3 barajlarını %1'e düşürdüler kendileri için. Ama yeni kurulan sendikalar %3 barajı en büyük kabus önlerinde. O %3 barajı da yakalamak öyle kolay zamanda olacak bir şey değil. 10 yıllarca önce kurulmuş sendikalarımız bile, bir kısım sendikalarımız hala o %3'ü aşabilmiş durumda değiller.
Burada şunu da söyleyelim. Yani bu %3 barajı şunun için önemli. Siz %3 barajını aşamazsanız adınız var kendiniz yok.
Toplu iş sözleşmesi yapamıyorsunuz.
Yani toplu iş sözleşmesi yapamıyorsunuz. Masaya oturamıyorsunuz.
Çalışanla alakalı aktivitelerinizi ortaya koyamıyorsunuz.
Tabii tabii. Dolayısıyla adınız var kendiniz yok gibi oluyorsunuz.
Tabii sanal konuma düşüyorsunuz.
Evet. Şimdi bununla ilgili sizin önemli bir girişiminiz var.
Bu çerçevede büyük, köklü bir, ben de ona üzüldüm o boyutuna, bir şirketimiz, bir firmamız firmada teşkilatlanmış olan bir sendikayı mahkemeye veriyor.
Hukuki bir mücadeleniz var.
31 Haziran itibariyle Çalışma Bakanlığı'nın netleştirdiği, yani tespit ettiği rakamlar üzerinden sendikamızın oranı %1.01. İşveren de diyor ki %1, %1.01 değilsiniz siz. Türkiye yetkiniz yok. Bu kaldırılması lazım. İş mahkemesine müracaat ediyor. İş mahkemesi de bütün tarafları 8 sendikanın 8'ini de davet ediyor. Biz de avukatımızı görevlendirdik. Bu barajların anayasanın efendim 2. 10. 51. 53. ve 90. maddeleriyle örgütlenmeye ilişkin Uluslararası Çalışma Örgütü İLO'nun 87 ve 98 sayılı sözleşmelerine aykırı olduğu gerekçesiyle anayasaya götürülmesini mahkemesine.
Anayasa Mahkemesi'ne.
Ticaret Mahkemesi evet, yani bu barajların anayasanın bu maddelerine ve uluslararası efendim söyleyeyim Çalışma Örgütü'nün de aynı sözleşmelerine aykırı olduğuna hükmetti ve Anayasa Mahkemesi'ne gönderdi.
İLO sözleşmesi.
Tabii bu bağımsız sendikalar ve %3'ün, daha doğrusu %1'i yakalayamamış olan sendikalarımız çok ciddi bir ümit kaynağı oldu. Biz Anayasa Mahkemesi'ni nasıl biliyoruz? Özgürlüklerin önünü açan bir kurum olarak biliyoruz. Ümidimiz de o. 6 ay içinde Anayasa Mahkemesi'nin karar vermesi gerekiyor. Hukukun ve demokrasinin kazanacağına inanıyoruz. Bu mücadelemizi de sonuna kadar devam ettireceğiz.
Anayasa Mahkemesi'nden bu barajın kaldırılmasını bekliyorsunuz.
Olmazsa
Olmazsa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gideceksiniz.
Avrupa'ya. Evet, evet gideceğiz. Şu anda sendikalarımızda çok ciddi bir heyecan var. Çok ciddi bir beklenti var bu konuda.
Çünkü sadece sizin değil, Türkiye'deki bütün sendikaları yakından ilgilendiren bir konu.
Örgütlenme tabii ki bütün sendikaları ilgilendiriyor. Netice itibariyle biz hep beraberiz. Hep beraberiz yani. Beraber hareket etmemiz lazım. Çünkü Türkiye'mizdeki sendikalılık oranı ülkemizin yüz karası konumunda.
Bir de böyle barajlarla engellenince
%90, bir de baraj konulunca zaten ciddi engelleniyor. Onun için bunun önünün açılıp ciddi bir sendikalaşmanın arttırılması lazım.
evet.
Hem malum sendika şöyle tarif ediyoruz. Sendika iş yeri için disiplin, işçi için ise güvendir yani. Bu disiplin ve güveni ortadan aldığınız zaman bu hem üretime etki ediyor hem huzura etki ediyor.
Evet.
Birçok şeye etkisi var maalesef.
Sayın Başkan, biz de Anayasa Mahkemesi'nin demokrasiyi ve özgürlükleri, hürriyetleri güvence altına alan bir karar vermesini umuyoruz. Çünkü eğer bir hukuksuzluk söz konusu ise ülkemizin bu tür hukuksuz uygulamalarla anılmaması, karalanmaması açısından da önemli. İşçinin, emekçinin, bütün toplumun örgütlenmesi açısından da önemli. Demokrasimiz açısından da önemli. Bu girişiminiz için de size teşekkür ediyoruz. Kutluyoruz aynı zamanda.
Örgütlenme önündeki en büyük engel.
Evet, son sözleriniz varsa onu da alalım, kapatalım isterseniz.
Evet, teşekkür ederim. Şu anda biz Pak Turizm İşçileri Sendikası olarak ciddi ümitliyiz işin doğrusu. Çünkü turizm ülkemizin kalkınmasına çok ciddi katma değer üreten bir sektör. Az önce buyurmuştunuz açılışta bacasız ekonomi diye.
Sanayi.
Biz de sanayi, biz de farklı farklı isimler konuluyor tabii haliyle. Gençlerimizin istihdam edilebileceği en önemli sektörlerden birisi turizm. Uluslararası kültürlerin birbiriyle alışveriş yapacağı en önemli sektör de yine turizm. Kültürel gelişmelere, insanların dünyaya açılmasını, dünyayı tanıyan, gezen, gören insanların çok daha ufuk sahibi olacağını, bunda Türkiye'nin hem gelişmesine, hem demokrasinin gelişmesine, hem ekonominin gelişmesine çok ciddi katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Son söz olarak ümit ediyorum ki Pak Turizm Sendikası turizmde çalışanların ciddi bir ümidi olacaktır.
Teşekkür ediyoruz biz de size.